Deli Oyun'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, video izlerken neler yapmanızı söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk önce bak. Çok fazla böyle sonuna, sonuna kadar açın arkadaşlar sesi ama sesi yani çok fazla gelirse biraz kısın. Gelebilecek kadar yani açın. Yani arkadaşlar. İkinci duyurum ise böyle şey yapmayın. Hmm. Diye like atın. Diye like atmadan çıkmayın. Abone olmadan çıkmayın. Mesela yanındaki zil işaretine basın. Üçüncü duyurum arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey yapacaktım. Arkadaşlar bir duyurum olacaktı arkadaşlar. Mavi Oyun'da bir tane kanal var. Ona abone olun. Like atın videolarına. Hem de zil işaretine basın. Ve arkadaşlar videosuna girdiniz ya. Buraya deli oyunlardan geldik yazın arkadaşlar. Hatta videosunu biraz işleyelim arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eylül. Bugün sizinle birlikte yeni Discord hesabımı tanıtacağım. İsmi Deniz Leyla. Ee, istek atabilirsiniz tabii ki de bu bizim kendi
Böyle işte videolar çekiyor. Roblox videosu çekiyor. Ben de hmm, Roblox videosu çekeceğim ama like atmıyorsunuz. beş bir tane videom beş like geçsin arkadaşlar. Ee, ben de Roblox atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta göstereyim. Roblox hesabım var. iki bin yirmide açtım. iki bin yirminin Mayıs'ını da girelim. Upgrade mi? He.
Arkadaşlar ben bu arada durun bir arkadaşlar. Arkadaşlar güncellediniz de güncelledim. Arkadaşlar durun bir. Hı. Evet arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar güncelledim de güncelledim. Bakın arkadaşlar oynaya bastım. Bu arada arkadaşlar benim Roblox'ta ismim Star Kemal yirmi iki. Bu arada gerçek adım da Kemal Kemal'dir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter bence. Boy boy.